Bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla kardeşiniz oturup neler yapmamız gerekiyor? Hangi adımlar atacağız? Öyle kınamakla olmaz. Bundan sonra somut adım atmamız lazım. Çünkü İsrail attığı adımlar, estirdiği terörden dolayı hesap vermezse aymazlığı giderek artıyor. O yüzden İsrail hesap verecek. Filistinli kardeşlerimizin Kudüs'ün korunması için uluslararası oraya bir güç göndereceğiz. Ve bundan sonra İsrail istediği zaman Filistinli kardeşlerimize saldıramayacak. Filistinli kardeşlerimize saldıramayacak. Ve çok daha önemli bir şey, ilk defa yani Kudüs'ün statüsünü ihlal edecek ve oraya büyükelçiliğini taşıyacak ülkelere karşı hangi yaptırımları uygulayacağız? Bunu çalışıyoruz. Bundan sonra yaptırım var. Önlem var, tedbir var. Susmayacağız bundan sonra. Sadece çağırıp kınamayacağız bundan sonra. Karşı adımlarımızı atacağız ve bunların bu atacağı yanlış adımlarında önüne geçeceğiz. İşte bu yüzden Türkiye'nin çok daha güçlü olması lazım. Ama herkes bizim gibi cesur değil, bizim gibi sesini çıkaramıyor. Doğruyu ne zaman söyleyeceğiz? Öldükten sonra mı söyleyeceğiz? Her gün korkudan ölecek miyiz? İnsan bir kere ölür, bin kere ölmez. Her gün korkudan ölecek miyiz? İnsan bir kere ölür, bin kere ölmez. Kudüs davasında biz susarsak kim sesini çıkaracak? Biz durursak kim adım atacak? Biz Filistinli ve Kudüslü kardeşlerimizin yanında yer almazsak kimler yanında yer alacak? Bölgedeki ülkelere mi güveniyorsunuz? O gün katil İsrail askerlerinin yaraladığı şehitlerimiz de var 60 civarında. Hunharca hiç çekinmeden yaraladığı, yaralanan kardeşlerimizi getirmek istedik de Mısır karşı çıktı. Daha önceki karardan sonra Güvenlik Konseyi'nde Amerika'nın vetosuyla karar geçmeyince genel kurula götürdük. Yemen'le beraber. Yemen kendi sorunlarıyla uğraşıyor. Buna rağmen Filistin konusunda en az bizim kadar duyarlı. Daha sonra Filistin Dışişleri Bakanı ile beraber gittik New York'a. Bizden başka kimse yoktu Dışişleri Bakanı olarak.
Bazı büyük Müslüman ülkelerin büyükelçileri bile ABD'nin baskısı ve tehdidi yüzünden New York'tan kaçmıştı. Bunlara mı bırakacağız Kudüs'ü? O yüzden yani Türkiye'nin güçlü olması sadece Manavgat için, Antalya için önemli değil. Dünyadaki ümmet için önemli. Sadece ümmet için de değil, mazlumlar için. Biz ayrım yapmadan tüm dünyadaki mazlumların sesiyiz, vicdanlıyız.
Selahaddin Eyyubi'nin sancağı altında Kudüs'ü fethederek orayı bir barış ve huzur şehrine çeviren ordunun neferleri biz değil miydik?
Kurumların, seçimi gözlemleyen kurumların değerlendirmesi de bu yöndeydi ve özellikle İsrail'in Oslo Anlaşması'na da bu şekilde riayet etmesi gerektiğini bir kere daha hatırlatmak isteriz. Diğer taraftan Filistinler arası uzlaşıya her zaman destek verdik ve bu uzlaşı neticesinde bir seçim kararı alınmıştı. Ama seçim tarihinin ertelenmesinden sonra da bu uzlaşı sürecinin biz devam edeceğine inanıyoruz ve Kudüs'te Filistin'de kardeşlerimiz arasında birliği, beraberliği görmek bizleri, Türkiye'yi ve Türk halkını mutlu etmektedir. Ve tabii Kudüs'te yaşanan, Ramazan ayında yaşanan talihsiz olayları da, İsrail'in saldırganlığını da bugün ele aldık. Aynı şekilde İsrail'in Doğu Kudüs ve Batı Şeria'yı işgal etme politikası maalesef Ramazan ayında da hız kesmeden devam etti. Bunları da bugün değerlendirme imkanımız oldu. Ve yine Doğu Kudüs'teki yasa dışı yerleşimlerin genişletilmesi ve Şeyh Cerrah'taki Filistinlilerin evlerinin yasa dışı yerleşimcilere devri için yeni adımlar atılıyor. Ve bu evler Ürdün Dışişleri Bakanı Ayman Safadi de açıkladı. Ürdün tarafından yapılıp Filistinli kardeşlerimize teslim edilen evlerdir. Ve şimdi sahte belgelerle bunların İsraillere ait olduğunu iddia etme arsızlığını da gösteriyorlar. Ve gelecekte daha büyük istikrarsızlıklara yol açmamak için İsrail'in tüm bu adımlardan vazgeçmesini bekliyoruz. Ve yine Harem-i Şerif'e yönelik kısıtlamalar da bir an önce son bulmalı. Filistinli kardeşlerimizin ibadet özgürlüğüne saygı bekliyoruz. Ve iki devletli çözüm vizyonundan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz ve bunu aşındıracak adımlardan gerek İsrail'in gerekse İsrail'le Filistin davası pahasına ilişkileri normalleştirecek ülkelerin bu prensipten de vazgeçmemesi gerektiğini parametrelerden hatırlatmak isteriz. Ve tüm bu gelişmeler ışığında elbette Önümüzdeki süreçte İslam İşbirliği Teşkilatı İcra Komitesi'nin toplanması gerektiğine inanıyoruz. Bugün bunu da kardeşim Riyad Malki ile ele aldık. Aynı şekilde Doğu Kudüs Komitesi'nin de bu amaçla kurulmuş bu komitenin de toplanmasında fayda var. Ve Kudüs'te büyükelçilik açma kararları uluslararası hukuka aykırıdır. Bu yönde karar alan ülkelerin, Kosova başta olmak üzere, bu kararlarını gözden geçirmesini istiyoruz. Bunu buradan bir kere daha çağrıda bulunmak istiyoruz. Tabii <clears throat> Filistin Devlet Başkanı Abbas'ın, Ebu Mazen'in Filistin konferansı, uluslararası konferansı teklifi vardı. Seçimden sonra bu konferansın gerçekleştirileceğini görüyoruz. Türkiye olarak bu konferansa güçlü bir şekilde destek veriyoruz. Bugün ikili ilişkilerimizi de ele aldık. 2018 yılında kardeşim Riyad Malki ile Türkiye-Filistin Ortak Komitesi toplantısını gerçekleştirmiştik. İlkini gerçekleştirmiştik Ankara'da. İkincisini de inşallah bu sene içinde gerçekleştirmek istiyoruz ve ikinci bu ortak komite toplantısını Ramallah'ta gerçekleştirmek istiyoruz. Bu konuda bugün birlikte karar aldık. Filistin ekonomisine katkımız devam edecek. Bu zorlu Covid sürecinde elimizden geldiği kadar Filistinli kardeşlerimize gerek tıbbi malzeme gerekse ayni ve nakdi yardım olmak üzere gerekli desteğimizi verdik. Hiçbir zaman Filistinli kardeşlerimizi ve Filistin davasını yalnız bırakmadık. Bundan sonraki süreçte de yalnız bırakmayacağız. Dayanışmamız sürecek.